Toprak Mahsulleri Ofisimiz 2022 alım sezonunda %50 sağlam iç esasına göre kabuklu fındığa kilogram başına Levanten kalite için ve bu arada Giresun kalite için, malum iki ayrı fiyat var ama biz şimdi diyoruz ki alan destekli olarak ben burada bir rakam açıklıyorum. İnanıyorum ki sizler de inşallah kabul edeceksiniz. Ve ortalamasını 54 olarak inşallah açıkladık. Hayır olsun. Bereketli olsun. Rabbim yar yardımcımız olsun. Tabii yüksek randımanlı fındığın fiyatına 54'ün içinde 2 de var. Anladınız değil mi burada? Bir yanlışlık olmasın. Sonra arkamdan konuşmayın ha. Evet, alan bazlı ödeme, mazot ve gübre destekleriyle birlikte fındık alım fiyatımız inşallah bu şekliyle 2054 liraya ne yapıyor? Çıkıyor. Bu yılın fındık alım fiyatının ülkemize ve üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum.